Günaydın. Saat beş buçuk. Bugün Filiz'in doğum günü de. Arkadaşımız geliyor sürpriz olarak saat sabah beş buçukta. Saat beş buçuk ben kahvaltı hazırlıyorum. <laughs> Sultan değerini bil. Herkese yapmam bunu. Tipime bak. Daha duşa girmedim. Patates istedin diye patates yaptım. Umarım buna değersin. Patates okey. Fırında milföy var bir de. Neyim ben? Vedat. Vedat Milor mü? Yok o değil. Neyim ben? Somer Şef mi? Öyle. Hızlı gel. Hadi. Aha geldi Sultan. Nasıl buldu hala şoktayım. Ben Sultan bulamaz diye düşünmüştüm. <laughs>
Ya her yerde kamera var, bu ne ya? Ya.
Ya.
Gel gel. Ya çok özledim seni.
Ben de. Nasıl geldin sen ya?
Ya vallahi bir şey söyleyeyim mi, çok ya.
Ben gelemezsin diye düşünmüştüm.
<laughs> Geldim, bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi geldim, çok profesyonel geldim.
Sabahın beş buçuğunda kendini tanıt.
Aynen Filiz için.
Tanıt.
Ama ha, tanıtayım mı?
Tanıt. Arkadaşlarım bunlar benim.
Ben kantinciyim.
Hadi değilsin, doğru söyle.
Kantinciyim.
Hadi yalan söyleme.
Ne? Adım Sultan, soyadım Gönüllü. Yarışmaya Mersin'den katılıyorum. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum.
Artık Antalyalı olacaksın.
Aynen, artık Antalyalıyım. Tamam hadi artık gideyim elimi yıkayayım, tamam.
Yeah, tamam. Hadi. Saat sabah beş buçuk be.
Hmm.
Yok altı olmuş artık.
Evet altı oldu. Biz şimdi ne yapacağız?
Uyurum diyorsan uyu ama kahvaltı da yapabiliriz.
Hayır hayır. Da, tabii kahvaltı yapacağız da Filiz'i nasıl karşılayacağız? Nasıl bulacağız onu?
Bilmiyorum.
Onu ben de bilmiyorum işte.
Sana çok sinirliyim Filiz. sıfır sıfır sıfırda sana mesaj attım, bana geri dönmedin.
Ben kutlamadım bile.
Aradım, açmadın. Bu kutlamamış bile.
Aynen, tenezzül bile etmedim yani.
Hadi bu kız buraya geldi. Kutlamamasının bir nedeni var. Ben kutladım, geri de dönmedi. Çok sinirliyim Filiz'e.
Yazık günah.
Elimi yaktım.
Çok beceriksizsin ya.
Ya sana milföy yaptım sabah köründe sus.
Aa, <laughs> uyanmam bile mucize yani, boş ver. <laughs> Ben olsaydım var ya kapıyı açar yukarı çıkardım.
Ay.
Yine insan gibi davrandın bana. Ama sen zeytin mi koydun içine?
Benim zeytin ezmesi.
Oha, lükse bak.
Ay kamerayı unuttum.
Ay, aynen.
Ay. Öyle açarız birazdan.
Ama.
Yumurtayı nasıl seversin?
Hı?
Yumurtayı nasıl seversin?
Fark etmez.
Öyle deme işte.
Ya yumurtayı yumurta olduğu için seviyorum zaten.
Ha tamam.
Keşke makyaj yapıp gelseydim. Şu tipime bak.
Bir şey olmaz ya. Doğallık biraz. Ben sabah bu tiple açtım sabah.
Ya sen kalkmış hazırlanmışsın ya.
Saçımı bile toplamadım. Vallahi hazırlanmadım.
Senin saçın normalde düz değil mi?
Hayır.
Saçını şey yapmışsın. Kıvırcık kıvırcık yapmışsın.
Ha, maşa yaptım.
Maşa yaptın işte.
<laughs> Daha duşa bile girmedim ben.
Sabah köründe.
İşe gitmeden duşa girmem gerekiyor benim.
Hayır hayır maşa yapmış kendine. Yalan söylüyor. Akın'ın hayatı yalan dolan.
Doğru.
Gerçekten öyle. E, ya biz bir, bir şey konuşuyoruz arkadaşlar.
Ha tamam.
<laughs> Lütfen araya girmezsen.
Hadi bana puan ver.
Ye- kahvaltı puanı mı?
Evet. Tadına bakmadan. <laughs>
Hayır, tadına bak. <laughs> Zaten şu patatesleri dün muhtemelen yapmışsın.
Hayır.
Bugün ısıtıp önüme koymuşsun.
Yemin ederim sabah yaptım.
Şunu da muhtemelen şeyden, restorandan arta kalan domatesleri toplayıp mı yaptın?
Vallahi iyi bildin ha.
Hayır. Gerçekten mi?
Evet.
Ya ben Aslan Burcu'yum. Niye bunu buraya koydun?
Niye?
Kendime bakıp bakıp duracağım şimdi.
Tam mesela ikinci vlogumu izledim.
İzledim. Hadi soru sor cevaplayayım.
İkinci vlog hakkında mı?
Evet.
İkinci vlogda biz ne yedik?
Ee, güzel soru. Bilmiyorum ki ya. Ama şeye gittiniz. Uzak bir yere gittiniz. Kaldırımlar çok dar olduğu için dağ keçisine benzettiniz kendinizi.
Of biliyor.
Ya başka başka dur bakayım. Bir kere kayboldunuz.
Ya. Kaybolmuş.
Evet kayboldunuz. O birde miydi? Kayboldu.
Olabilir. Kaybolmuş da olabilir, hatırlamıyorum.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Sanki kırk yıldır Antalya'da yaşıyormuş gibi abiye yolu tarif etmem. <laughs> Abi dedim, aynen sanayi odasında orada Aytemiz petrol var ya dedim.
Yolu tarif.
Ha işte ben onun önündeyim. <laughs> Sanki, sanki şeyim kırk yıldır aa, buradaymışım gibi. Abi diyor nereden geliyor dedi, hiç ilgili.
Ben senin gelebileceğini hiç düşünmedim.
Bir şey diyeyim mi?
Oradan buraya.
Ben de <laughs> emin ol ben de düşünmedim. <laughs> Ben de çok şaşkınım. Şeye zaten diyorum ki bak Muammer'e diyorum in, burada bu Decathlon'un orada ineceğim. Ne diyor? TikTok'un orada mı ineceğim diyor. Anlamadı. Decathlon'u bilmiyor adam. Adam zaten şive yaparak konuşuyordu. Şerefe yok.
Şerefe çilek.
Şerefe Yavuz. Şerefe Çilekçi.
Uf ya şu sofraya bakın ya. Halil İbrahim sofrası.
Hmm, <laughs> benim filme bak bir de.
Sana sabah beş buçukta hazırladım bunu.
Çok güzel. Ekmek harika. Diğerlerinin tadına bakmaya gerek yok.
Ekmeği, ekmeği ben yaptım.
<laughs> Ekmeği ne sen yaptın ya? Bim'den aldım.
Yok, benim değil o.
Ne bu?
A yüz bir.
Ambalajını mı sen yaptın?
A yüz bir o, A yüz bir.
<laughs>
<laughs> Ben işe gidiyorum. Bu kız evde tek kalacak.
Görüşürüz.
Filiz hala senden nefret ediyorum. Mesajıma geri dönmedi.
Aynen bana hala hiçbir şey demedi ya. Hiçbir şey.
Yani bu kız geldi. Haberin olmayabilir ama insan merak eder.
Aynen insan bir hisseder değil mi? Niye hissetmiyorsun?
Değil mi? Aranızda şurada bir kilometre var.
Ya benim beni çekmesi <laughs>
<laughs>
Benim boy biraz...
Seni çekiyorum işte bak.
Hayır. Benim boy biraz kısa olunca kafamın ucunu çekiyorsun.
Yazıklar olsun lan sana.
Bence de yazıklar olsun.
Hissetmedi bile.
Aynen. İnsan bir hissederler sultanım gelmişti falan.
Bence de. Yazıklar olsun. Neyse ben işe gidiyorum. Hadi sen kapat, ben pastayı alınca açacağım tekrar.
Tamam.
Destan, bakın kim geliyor. Gel çocuğum.
Aha, biz tekrar buluştuk. Ben işten çıktım.
Evet.
Bu da geldi şükür.
Ve <laughs>
Gelebildim. Ben hala şoktayım.
hayır benim bence gayet erken geldi.
Senin bu kadar hayır toplu taşıma kullanabilmen büyük şehirde beni çok şaşırttı.
Ha. Beni de çok şaşırttı.
Sabah eve gelmem ama ben bu kadar güvenmemiştim sana.
Ama çok iddialıydım. Bizim ben de güvenmedim kendime ama yaptım.
Hani sen, sen köylü değil misin?
Başardım. Artık şehirliyim değil mi? Bir de <laughs> otobüse uzun süredir binmiyorum biliyor musun?
Ben çok utanıyorum yani bunları söyleyişten.
Daha ilk yani. Bir yıldır beri bilmiyorum ben.
Dolmuş kullanıyor da.
Dolmuş daha pahalı. Daha hızlı gidiyor ve beklemiyorsun.
Ha, evet.
Hı?
Köylü.
Bak nasıl çiçeğim.
Filiz'e bir pasta yaptırdık. Dünyanın en kötü pastası bu arada.
Ya açalım mı burada?
Burada açamayız. Birazdan görürler zaten.
Hı.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ha.
Gideceğiz oraya.
Ha.
Ben önden tek başıma gidiyorum.
Hı hı.
Sen pasta ve eşyalarla kal arkada bir yerde.
Hı.
Hani Filiz'e onu ikna etmem gerekiyor.
Aynen Sultan gelmiyor.
Yok olmadığını.
Yok.
Bugün bizi çıldırttı çünkü. Yaklaşık beni on kez aradı.
Tacizci gibi aradı.
Seni.
Beni de. Bir şey söyleyeyim mi? Beni çok fazla aradı.
Seni daha çok aramıştır net yani.
Açmadı. Bak.
Ve bana, bana yem atıyor. Diyor ki aa annem söyledi diyor. Sonra Sultan söyledi bana diyor. Gelmiş görüntülü konuştum sizin evde diyor.
Yedi defa aramış. Yedi defa.
Asla asla bizi kandıramazsın. Sen kim olduğunun farkında mısın ya?
Kesinlikle.
Kimle dans ettiğinin farkında mısın?
Biz de. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bence ikna edeceğiz. Gerekirse bugün görüşmem Filiz'le. <laughs>
Baksana gıdığın var senin.
Ya benim, benim gıdığımı çekiyorum zaten. Benim gıdığım.
Böyle çekeyim herkes çıksın.
Evet böyle daha iyi.
<laughs> Hayır olmaz. Ben daha yeni YouTuber'ım. Utanıyorum.
Gıdığım var ama.
Utanıyorum yalnız.
Ha.
<laughs> Öyle.
Evet.
Neyse inince tekrar açalım.
Ben, ben maksimum zaten sana iki hafta falan katlanırım sana.
Size update ederiz.
Maksimum.
Ya. Ben de sana bir gün.
Maksimum o da.
<laughs>
Fazla. Her şeyi videoya çekiyorsun ya. Gerçekten özel hayatım kalmadı.
Özel hayat yok yok hadi.
Bak nasıl terledim.
Aa, en son sen şöyle kapatmıştın, bir daha kapat açalım. Ara ara daha çok ararsın. <laughs>
Hı? Bak. Mesaja bak.
Ne yazmış? Aç. <laughs> Bana da konum atıyor. Neredesin diye soruyor. Sapık yemin ederim ya.
Diyorum.
İndik biz.
Evet indik.
Filiz salağı hala <laughs> inatla bir bir şeyler öğrenmeye çalışıyor.
Öğrense ne olacak sanki? Aa duvar kağıdımı göstermedim.
Dur ben de yapacaktım, unuttum. Yapayım. Ben bir dakika işim var, geleceğim. Sen beni burada bekle tamam mı? <laughs> Ben gidiyorum. Sakın bir yere kaybolma. Sana güvenebilir miyim?
Hayır.
Tamam.
Ya kaldım ya.
Üstümü ıslattı ya. Balım gel.
Ya hani susuz kaldım. Susuz. Vallahi öleceğim susuzluktan.
Ben sana su olurum, hayat olurum.
Yani çektiği açıya bakar mısın?
<laughs>
<laughs> Ay, deniz suyu içiliyor muydu? Ne yapıyorsun? Ha bak öyle daha mantıklı.
Ha, şimdi gidiyoruz.
Pastayı nerede ayarlayacağız?
<laughs> Filiz karşıdan geliyormuş şimdi.
Hayır ya. Nerede?
Bilmiyorum.
Dur pastayı nerede açacağız? Ya.
Evet pastayı. Filiz şuradasın şu an. Benim sinirimi bozuyorsun ha. İki sürpriz yapacağız. Ağzına sıçtın her şeyi.
Hani görünmüyor. Aa, ama bak gerçekten biraz küçükmüş. Ama bir şey diyeyim, çok güzel değil mi ya? Allah'ım. Gurur duyuyorum Filiz'le. Özellikle küçüklüğüyle.
Oy pastayı bakın.
Sen şu kırmızıları mı koysak? Canısı. Bence mavişleri koyma ya da sadece mavileri koyalım.
Hiç fark etmez bence.
Tamam şunu da koy.
Bunu şuraya koyalım.
Ama boş ama onun üstü.
Ben dolduracağım gelince.
Nasıl ne yazacaksın onun üstüne?
Balım çöpleri al. Bana kibrit ver. Bir de senin vlog çekmen gerekiyor.
Dur bekle.
<laughs> Her şey aynı anda.
Ya ben nasıl her şeyi aynı anda yapacağım?
Ben de yapamam ki.
Sen elinde götürerek tut bence. Bak şimdi ne yapacağız? Şimdi çöpe atalım. Şimdi beni mi çekiyorsun hala?
Ay Filiz'i gördüm, sinirim bozuldu.
Beni mi çekeceğim?
Hı hı.
Tamam. Ama şunları çöpe atalım.
Ya çöpe atmaya gerek yok.
Ya ne kadar ani çeviririz.
Oraya gidersek görür.
Ya şimdi şuradan geçerken atarız, bir şey olmaz.
Hayır hayır atamam.
Aa bu küçüldü bir de, niye böyle oldu? Ha tamam büyüttüm. O zaman gel şuraya gel şuraya iki dakika.
Ya nerede çakacağım ben bunu? Aşağı ineceğiz.
Görmez.
Hayır orası olmaz.
Emin misin? O tarafa mı bakıyor?
Это мне?
Ya.
Это мне?
Ne oldu? Bak bak.
Filiz.
Aşkım.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Aşkım doğdun.
Mutlu yıllar sana.
Aşkım neredeydin? Kabinde miydin?
<laughs>
Nereden buldunuz şunu?
Yasemin annem.
Diğerlerine baksana.
<laughs>
Hoş geldin Sultan.
Her şey yapıyorsun bize ya.
Hadi hadi.
Telefonum açıkta kaldı benim.
Çok zorlandım.
Kim aramıştı ki?
İş arkadaşımın toplu kutlama yapıyordu.
Eee boşver onu.
Ver ver yakayım.
Pastayı yak çabuk.
Ya çekin şunu be.
Ya.
<laughs> Saçıma bak.
Dur dur bekle. Şunu da.
Tamam Çağatay. Rol çalma.
Evet diyeceğim ben.
Bir dur ya.
Ay gidip tekrar su içeceğim.
Biz bir outfit değiştirdik. Sultan böyle bir şey giydi. <laughs> Sultan gösteriyorum ama.
Sıkıntı değil.
Ayakkabıları. Bunları atacağımı biliyorsun değil mi?
Atmayacaksın.
<laughs> Atacağım Sultanımı atacağım. Ah kamera.
Küfür edeyim onu da at, küfür edeyim onu da at, tamam mı?
Et.
Etmem.
Et et.
Senin ben.
Ben oraya bip koyacağım, sen et.
<laughs> Bir tamam hayır etmem ki.
Hayır et lütfen.
Etmem etmem.
Et.
Köpeğe bak.
Ayaklarını çektim, bedava insanlara göstereceğim.
Sen ne kadar kötü insan bir insan oldun ya.
<laughs>
Abla kameraya götün çıkıyor öylece.
Şurada hala ha.
Al onu.
Al onu çöpe at.
Ya ellerim dolu.
Her şeyi ben yapıyorum ya.
Hayır.
Bak hala beni çekiyorsun. Özel
Ne oldu?
Gerçekten çiş var onun üstünde.
Elledin mi?
Değil mi dedim.
Filiz doğum günü kutlu olsun. Bir şey söyle çabuk. <laughs>
Teşekkür ederim.
Çağatay'ın sürpriziydi bu sana.
Söyle işte.
Kuşları öldürdün.
Ve ben öldüm. Yeniden doğdum senin sayende. Doğum günü kutlu olsun.
Bir dakika. Aga konuş aga.
Ya aga.
Aga bir şey söyle aga.
Agam benim konuşacak hiçbir şeyim yok. Bir ön kameranı sil be.
Nasıl yok?
Evet. Bugün yirmi dört Haziran Cumartesi.
Bugün?
Bihter Ziyagil'in ölüm yıldönümü.
Toplandık.
Aşkım bir tek ben anladım ya.
Evet.
Bütün arkadaşlarımı şu an evime gönderiyorum.
Ben ben şey yapıyorum.
Açı çok kötü ha. Çişim var. Çağatay sana bir şey attım, bir bak. Bu şu kız konuşsun biraz ha.
Evet, bugün benim doğum günüm.
Konuş hadi.
<laughs> Bu kadar.
Bugün yirmi dört Haziran bin dokuz yüz doksan sekiz.
bin dokuz yüz sekiz yılının üstünden diye devam et.
Bir dakika. Mavinin benzetmesini koyacağım. Bir yan yana gelin.
Gel yan yana.
Tamam şu tam şuraya koyuyorum.
Tamam.
<laughs> Tamam konuşmaya devam et.
Vallahi başım ağrıyor.
Pastan nasıldı?
Pastam çok güzeldi. Sürprizlerim çok güzeldi ama ama en beğendiğim sürpriz Çağatay'ın yapmış olduğu.
Ama ben
Neredin sen? Ha?
bahsedeceksiniz sandık.
Ben de.
Ben de yapmam.
Benden bahsedeceksin be.
Ben de pasta diyecek sandım. Çok.
Aynen orada ben durdum bayağı şeyler çünkü yani.
Aydınlanır direkler. Uzaktan sadece.
Of, bizi rahat bırak ya.
Bırakmayacağım.
Çekme bir şeyle ya.
Hallen Nazlı.
Bu da mı tuvalete girdi?
Ha, şu an çiş sırası dönüyor. Duş sırası ilk bende.
Dilara'ya bak ama. <laughs>
<laughs> Hemen adapte oluyor.
O dünden okey.
Mutfak turu.
Of.
iki bin yirmi iki yılı yeni yapım ocak.
Çok iyi.
Portable. Aç kapa.
Al sevgili.
Vera.
Of. En ucuzunu almışsın yani.
Gel.
Ben sağlıklı bir hayat benimsediğim için az kullanıyorum.
Enes çok üzülüyorum da yardım et.
Ha tamam.
Çok fazla geldi herkese.
Tamam. Mutfak bu kadar.
Kettle'ım var, eli bozuldu.
Herkes video çekiyor bir yerde.
En önemli bu.
Buharlı ütü F A V.
Çiş faslı kapandı mı?
Linkliyorum.
Evet.
Evet.
Hadi sen gir.
Ben de.
Burada Çağatay'ın hesabı.
Şuraya.
Link attı. Buraya mı yazıyoruz?
Bir dakika.
Yazdım oraya.
Tamam.
Sultan ayağın biraz küçük sanki.
Hayır, gayet büyük bence.
Ay illa konuşacak fotoğraf çek, bırak insanları ya.
Ay var, video çekiyor ya. Yine video çekiyor. Ben gidiyorum şimdi, beş dakika daha duramam bu evde. Hatta bir dakika bile.
Ya vlog vlog ya.
Demedim.
Ne?
<laughs> Akın yemin ederim var ya bak, tuvalete gideceğim. O zaman diyeceğim ki Akın gel. Gel bak.
Ne yiyoruz? Of mis. Filiz. Doğum kutlu olsun.
Arkadaşlar Midpoint'e geldik. Ee, spesyal
Aynen.
yeni çıkmış, onu yiyoruz.
Kaliteli.
Öneririm.
Öyle. Geçiş çıkmış. Evet. Biz daha dışarıdayız, eve geçmedik de.
Evet.
Ne zaman geçeceğiz?
Bilmiyorum ki. Geceler karabasan. Beyazları içinde sen. Ya şarkısız yok ki.
Konuş.
Ee, normal doğasında yaşayan Çağatay <laughs> portakal suyu içmeden e, gününü bitiremiyor. Onun için portakal suyu içmesi gerekiyor. Bizim için basit bir portakal suyu gibi görünse de,
Ama biz Mersinliyiz, olur.
evet basit bir portakal suyu gibi görünse de onun için hayatın anlamı.
Tabii.
Puanım on üzerinden,
Dur ilk önce ben açıyorum. Güne puan veriyoruz hadi.
tam güne puanım on üzerinden on yedi. üç puan nereden kırdım bilmiyorum da mükemmel olmasın diye.
on üzerinden on yedi verip nasıl üç puan?
<laughs> on üzerinden yirmi yapacaktım. Bana sorma.
Ama puan kırmış olmuyorsun. Matematik öğretmeni olduğuna emin misin?
Eminim. Okudum vallahi okudum okudum.
Neyse Sultan'a geçiyoruz.
<laughs> Diplomam var.
Yol yorgunusun.
Sen beni geç geç. Geç geç aynen.
Ben alkolüm, ben alkolüm, ben alkolüm.
Ben alkolüm üç tane bira içtim.
Güne puan ver.
Kaç üzerinden?
on.
beş üzerinden versem.
on.
Sonuçta kesir ya, her türlü aynı muhabbet değil mi?
beş üzerinden verdim, boş ver ya.
Tamam beş üzerinden. <laughs>
beş üzerinden beş. <laughs>
Üzerinden altı de bari.
Neden peki?
Ha?
Neden?
beş üzerinden dört nokta beş veriyorum. dört buçuk veriyorum çünkü ya biraz daha iyisi olursa, biraz daha iyisi olursa diye
sıfır nokta beşi nereden kırdın?
He.
saklıyorum onu.
Tamam, mantıklı. Sıra bende, beni çek.
Okey.
Ben seni mi çekeceğim?
Okey.
Gel. Dur ben güne puanımı vereyim.
Beni.
on üzerinden on. Hatta on beş, hatta on, yirmi ya. yirmi yirmi.
Düz tut şunu ya. <laughs> Ya kamera bile tutamıyor.
Düz tutuyorum.
Benim bir fotoğraflarımı çekmiş, kamerada ben yokum.
Tuttum. <laughs>
<laughs> Ya beni çekeceksin, ben puan veriyorum.
Hadi puan ver.
Bak şimdi.
<laughs>
Benim güne puanım on. Çünkü benim balım doğdu.
on üzerinden on mu?
Evet. Ama biraz yoruldum ben.
Söyleyeyim çünkü bu kız. Nasıl yoruldun? Pastayı alırken mi yoruldun?
Sabah beşte kalktım, sana kahvaltı hazırladım.
Ya teşekkür ederiz.
İçmek isteyen var mı? Hı?
Ee,
Pastayı alırken mi yoruldun?
yoruldum biraz.
Ay yürü git, uydurma ya. Sen hayatımda gördüğüm en büyük yalancısın.
Ama on veriyorum çünkü Filiz'im doğdu.
<laughs> Filiz sen güne kaç veriyorsun?
Your turn. Ben de bakacağım.
Direkt, direkt sıkma.
Çok iyi.
Güne kaç?
Güne puan on üzerinden on.
on
Aşırı iyi.
Agam lan içime nasıl
üzerinden on mu?
Çünkü sultanım geldi ta
söyledin?
Öyle.
Mersin'den.
Ya dik çekmeyeceksin, yatay bir daha sıkma.
Çünkü sultanım geldi Mersin'den. Benim için bir sürü sürprizler yapıldı.
Tekrar güne puanım diye başla. Aşkım tekrar güne puanım.
Güne puanım on üzerinden on. <laughs> Ağzım kayıyor uykusuzluktan artık. Salın beni.
E söyle bir şeyler.
Çünkü beş yüz yetmiş dokuz kilometre geldi.
Çünkü sultanım geldi.
Başka?
Yeterli.
Başka?
Akın'da pasta yaptırdı hani.
Çünkü sultanım geldi.
Başka?
Sultanım. Sultan.
Aşkım.
Ve Çağatay'ımlaydım.
Allah belanızı vermesin.
<laughs>
Ya dünyanın en güzel kızı bu ya.
Siz beni hak etmiyorsunuz.
Ah, saçımı çekme, başım çok ağrıyor.
Aşkım. Senin benim de başım çok ağrıyor.
Bir de başım çok ağrıyor, kafamı oynatamıyorum.
Bir de biz niye ayazda durduk?
Tamam.
Portakal suyu nerede?
Bitirdi.
Oha. Sen ne yaptın?
Öldürmüşsün.
Alayım mı sana? He?
Hadi gidelim.
Oldum tek pipetin, pipetin şeyini
Tek tek.
Hadi gidelim.
çözümden mı yaptın onu? Nasıl yaptın?
Pipeti kapalı işte <laughs> öyle.
Büyücü. Aşkım bu büyü yapıyor.
Aşkım o yüzden ben hoşlandım.
Kapatacağız videoyu. Hep birlikte.
Vallahi bak bunu atacağım ya şimdi.
Hadi ne diyoruz?
Ne diyorsunuz lan Allah aşkına?
Bugün senin vlogunu çektim ben.
elli tane vlog çektik. Özel hayatım kalmadı zaten ya.
Ne?
Senin daha
İzlediğiniz için teşekkürler. Teşekkürler. Görüşürüz. Bir dakika, ne diyorduk? Abone olun. Sen uğla. Tamam. <laughs> Abone olun. Beni takip edin. Beni takip etmeyin, benim hesabım. Uğla şimdi. Portakal suyu için. İçin yararlı. C vitamini. Fanta.